Selamlar, ben Emre Özpeynirci, otomotiv yazarı. Fırsat buldukça her hafta 15 günde bir otomotiv gündemine ilişkin 2plan CEO'su Orhan Ülgür ile konuşuyoruz. Orhan Bey, tekrar hoş geldiniz. Şimdi fiyatlardan, zamlardan, işte araç bulunduğundan hep bahsediyoruz. Ama böyle dönemlerde hep ortaya atılan bir de ikinci el ithalatı diye bir durum söz konusu. Yani evet, vatandaş bunun neler yaratabileceğini, ne gibi handikapları olacağını bilmiyor belki ama son dönemde baktığımız zaman çatı örgütlerden de buna yönelik devlete çeşitli teklifler gitmeye başladı. İkinci el ithalatın önü açılsın, en azından geçici olarak açılsın, bu yükselen fiyatlara belki bir çözüm olur diye. Ama ikinci el ithalatı olduğu zaman da Türkiye'de benim kendi kişisel görüşüm ekonomiye, otomotiv sanayine, distribütörlere, pazara büyük bir darbe olur. Bu konuda sizin görüşleriniz neler? Nasıl görüyorsunuz? İkinci el ithalatı açılmalı mı, yapılmalı mı?
Şimdi tabii bir bunun fizibilitesi açısından bakmak lazım. Bir de bunun sizin söylediğiniz gibi yani Türkiye maliyeti ne olur? Parasal değil de ne kadar çöplük olur burası, ona bakmak lazım.
Hı. Evet, araç çöplüğü, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Şimdi bir kere çok uzun süredir, 25-30 yıldır altyapısı çok sağlam burada distribütörlükler kuruldu ve bunun sonucunda da birçok araç ithal edildi.
Kesinlikle.
Dönemin işte ilk 10'una, ilk 15'ine girmeyen Türkiye girdi ve gerçekten çok büyük rakamlarda, o günlere göre belki bugünler çok büyük görünüyordu. Şimdi çok büyük diyemiyoruz ama o gün 1 milyon 750 bin falan çok büyük rakamlardı. Sağlam temelli bayi yapıları kuruldu. Şimdi bu ithal edelim dediğiniz zaman bir kere başta sıfırcıları çökertiyorsunuz. Yani markaları bir şekilde baltalıyorsunuz.
Bayilik dediği çökertiyor.
Yani alternatif bir şey getiriyorsunuz.
Sadece yetkili satıcılarda bugün 120 bin kişi çalışıyor. Otomotiv sanayiyi saymıyorum.
Tabii şimdi bu ikinci el tarafına girince işin içine bir de bu yetkili satıcılar dışında galericiler giriyor.
Galericiler de giriyor.
Bu galeri olayı başlı başına başka bir olay aslında. Yani her ne kadar 40 bin deniyor ama tabii bunun
Kaç tane galeri var Türkiye'de? Ne kadar sadece otomotivle ilgili.
ne kadar sadece otomotiv, bir de 40 binin üstünde de şey var. Yani işte emlak, konut, işte araç, süpürge filan filan neyse yani hani işte mobilya falan anlatabiliyor muyum?
Her işi yaparız. Her işi yaparız.
Onlar da belli dönemlerde ortaya çıkıp aa ne kadar iyi para var bu işte deyip dalanlar. Sonunda tabii kazanan da var, <laughs> kazanamayan da var. Yani öyle bakıldığı zaman şimdi bir masa bir kasa derdik biz eskiden. Hani şu galeri deyince aklına insan hani şey yapmıyorum ama yani o zaman öyleydi. Bir masa bir kasa yani. Bir kişi <laughs> bir de yıkayıcı falan.
<laughs>
Şimdi olay çok farklı. Olay çok evrildi ama bugün benim görüşüm yani zaten maliyet tutmaz. Bir kere hesap kitap yaptığınız zaman bunun olmayacağını görürsünüz. Yani onu getirdiğiniz zaman, burada vergilendirdiğiniz zaman bugünkü rakamlarla Hadi aksesuarları geçtim.
Astarı pahalıya çıkar yani, evet.
Tabii astarı yüzünden pahalıya çıkar. Ama yani zaten mantık olarak da çok doğru bir şey bu yani.
Şunu belki hatırlatmakta fayda var yani izleyenler için. Yani böyle sanki ikinci el ithalat yapıldığı zaman vatandaşa izin verecek. Herkes gidip de işte Almanya'dan, ne bileyim Polonya'dan araç alacakmış gibi. Bunun için belli firmalara izin verilecektir. Burada 3-5 firma kazanacaktır. Yani size sonuçta vatandaşa bunun maliyeti şu andaki satılan araçların maliyetinden çok düşük olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü siz gene gümrükten geçerken vergisini ödeyeceksiniz yani.
Ya zaten düşük olmayacaktır değil, yüksek olacaktır bir kere.
Bence de yüksek olacaktır.
2 kere 2 4. Bir de tabii gelen araçların kondisyonu hangi ülkeden geliyor, hangi şeye göre üretilmiş. Bir de işin teknik tarafı var.
Garantisi var mı?
Tabii yani ne kadar garantisi var, bir problem olursa kime soracaksınız?
Yani
İşte atıyorum Almanya'daki Hans'a mı soracaksınız? Yani bu böyle bir şey çok bence hani güzel bir söylem. Aa işte ne güzel araba getirsek de çok iyi ticaret yapsak falan. Ama böyle bir şey nasıl olur Türkiye'de?
ya hayır, bizim şöyle bakıyoruz biz Almanya'da işte Türkiye'de satılan aracın onda bir fiyatla biz fiyatları satıldığını görüyoruz. İşte diyoruz coğrafya kaderdir. Ama baktığımız zaman o araç tam öyle o şekilde alıp getiremiyoruz ki onun sonuçta vergisi var. Yani gene biz vergi ödüyoruz. Gene pahalıya gelecek. Birkaç kişi kazanacaktır belki. Bir de şöyle bir düşünmek lazım. Sonuçta Türkiye'nin en büyük sıkıntısı ne? Cari açık. Biz ithal araçların, ikinci el ithal araçların önünü açtığımız zaman bizim ikinci el ihracatımız yok. Dolayısıyla cari açığı da büyük patlama. Yani ekonomiye de büyük darbe olacak.
Tabii, tabii. Zaten o ilk bakış açısı öyle olmalı. Ekonomiye çok büyük darbe. İkincisi zaten kurulmuş olan altyapı ve otomotiv distribütörlerine çok bence sana tabii o da onu da baltalayacak.
Sanayi, otomotiv fabrikaları.
Şimdi onu almayan onu alacak, onu almayacak demektir. O zaman sen boşuna üreteceksin.
Tabii yerli araç almayacak.
Yani ben çok şey görmüyorum matematik olarak da bir de şey olarak gerçekten hani biraz da sektörü düşünen. Ha, tamam belki bunu söyleyen şey olabilir. Belki yanlış anlatmış olabilir ama ben bunu
Geçici olarak söylüyor ama tabii sonuçta Türkiye'de işte bir Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu'nun böyle bir açıklama yapması geçici işte 3 yaşına kadar araçlarda falan.
geçici olarak çözemez.
Yani tabii ki onlar vatandaş açısından bakıyor olabilirler ama vatandaş açısından da ne yazık ki o fiyatlar çok da Türkiye'de gerçekçi olacak gibi gözükmüyor. Yani mevcut fiyatlardan.
Yani bence tabii ne ekonomik olarak doğru olur ne de gerçekten Türkiye'yi biraz düşünüyorlarsa zaten böyle bir şey kimse girmez.
Yani hemen hemen biz komşu ülkelerimize bakalım, Bulgaristan'a bakalım, Romanya'ya bakalım. Oralarda ikinci el ithalat yasal ve yapılıyor. Evet. Sonuçta ama pazar yok. Yani sıfır otomobil pazarı yok. Sadece ikinci el pazarı var. Yani çok çok düşük adetlerde iki sıfır satılıyor. Türkiye'de o hale gelirse eğer işte dediğiniz gibi yani 1000'e yakın yetkili servis, 4-5 tane büyük fabrika ne yazık ki herhalde önümüzdeki dönemde kepengi vurur gibi geliyor bana.
Tabii o ya birbirlerine yakın ülkelerin küçük ölçekli yapmış oldukları ticaretle bizim yani bakıldığı zaman hani rakamlarımız gerçekten Avrupa'da hatırı sayılır rakamlar. Hem sıfırda hem satış olarak da ikinci elde de çok yukarılardayız.
Çok önemli.
Yani bana göre zaten konuşulması çok da gerekli bir şey değil.
Yani bizim bu aşamadan sonra iç pazarı büyütüp, vergilerde yeni bir reformla iç pazarı büyütüp yeni yatırımları çekmek varken hala biz bunları konuşuyoruz. Bence yerimizde saymak anlamına da geliyor.
Ya tabii zaten gelişimi de biraz köstekler.
Katılıyor musunuz?
Artı dediğim gibi yani yeni şeylere bakmamız lazım. Yani sonuçta bence
Bu noktada peki tabii şimdi ikinci el pazarı çok büyük önem kazandı. Ama burada biraz hacimden de bahsedeyim. Yani biz şu anda 8 milyonluk yaklaşık bir ikinci el pazarından bahsediyoruz ki normal sıfır araç pazarının 10 katı. Yani 750-800 bin dersek sıfır araç pazarının 10 katı. Nasıl bir hacim? Yani sonuçta herkes bu işe girmeye başladı. Bugün dediğiniz gibi yani bakkalda, köşedeki bakkalda bu fırsatı değerlendirip otomobil satmaya başladı. 30 kişiden biri Türkiye'de ikinci el ticareti yapmaya başlamış. Yani nasıl bir pazardan bahsediyoruz ki herkes bu pazara? Çünkü herkes sıfıra değil artık ikinci ele odaklandı. Orada da çünkü çok ciddi bir ciro var. Ne kadar bir cirodan bahsediyoruz?
yanılmıyorsam 80 milyon dolardan, milyar dolardan bahsediyoruz.
80 milyar dolar. Evet.
Evet, evet.
Doğru, yani 808 milyon toplamda 800 bin sıfıra saysak 8.8 milyon.
Tabii
Yani 150 bin ortalamayı alsak çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
evet.
Önümüzdeki dönemde bu herhalde bu alana giren şirket sayısı artacak gibi gözüküyor.
Şimdi zaten yani uzun zamandır biliyorsunuz ilgileniliyor Türkiye ile. Çünkü pazar burada Avrupa'ya göre baktığınız zaman sıfır satışlarıyla mukayese ettiğiniz zaman çok büyük. Tabii giriyorlar, giren de artacak. Fakat tabii çıkan da olacağını düşünüyorum ben.
Yani
Yani <laughs> girenin kalıcı olabilmesi için doğru hareket etmek lazım. Doğru şeyler yapmak lazım.
işi bilmeyenler kalamaz belki de diyebiliriz bunu.
Yani kısa vadede şimdi geçen sene ve bu sene bakarsanız kalacağız derler. Ama belki Türkiye'nin biliyorsunuz her gün bir şey değişiyor.
Kesinlikle.
Yani futbol maçında olduğu gibi dakika 73. dakikada tekrar oyuncu veya sistem değiştiriyorsunuz. Burası öyle bir pazar, zor bir pazar. Tabii bu göreceğiz hep beraber. Kim girdi, ne zaman kim çıkacak ona da bakacağız.
Finansman gücü olan belki daha ağırlıklı olarak. Çünkü bugün baktığımız zaman 2-3 otomobil alıp satmak belki karlı gibi geliyor ama bunu bir şekilde bağlayıp da o aldığınız fiyatları satamamak önümüzdeki dönemde bunu çok yaşadık. Yani biliyorsunuz bir fırsat gördüler ama sene sonunda bir ÖTV indi. Bütün o fırsat aldı başına gitti. Yani büyük zarar, 6 ay o araçları satamadılar. Zararına sattılar. Öyle riskler de var sonuçta.
Tabii, tabii.
Önümüzdeki dönemde bu riskleri düşünerek girmeleri lazım.
Yani şimdi yabancı firma da olsa yani belli bir süre sonra bakacak bilançosuna nasıl gidiyor diye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani sonuçta bir de gerçekler var. Bu gerçeklere göre tabii reklamları görüyoruz. İşte birçok şey var, pazarlama harcamaları da.
Matematik tutarsa bir mesele yok.
Büyük paralar harcanıyor ama önümüzdeki dönemde hepsi de ayakta kalacak gibi bir durum söz konusu değil.
Ama tabii.
Yani gerçekler farklı gözüküyor.
Umarım herkes kalır ama yani pazar büyük. Bunu kaldıracak şekilde. Pazarda büyük oyuncu baktığın zaman zaten çok yok. Yani hemen hemen yok. Öyle de birkaç tane diyelim.
Hı hı.
Yani günün sonunda bunlar artacak mutlaka ama bu yapıların da çok fazla gelişeceğini düşünüyorum zaten. Ama bir de bazı yapılar var, onların da çok kalabileceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Peki bir diğer taraftan da baktığımız zaman bugün işte sıfır araç üretimlerindeki sıkıntı önümüzdeki birkaç yıl daha devam edecek gözüküyor. Öyle artık dünyada 100 milyonluk adetlik üretimler çok da görülmeyecek gözüküyor. Dolayısıyla bazı fabrikalar, bazı markalar ikinci el araç geri dönüşüne başladılar. Yani fabrika çıkışlı ikinci el ve bunu da Türkiye'de uygulamaya geçecek fabrikalar da var. Yani dolayısıyla ikinci el önümüzdeki dönemde daha önce de söylediğiniz gibi hakikaten en göz bebeği sektör olacak, otomotiv sektörü için en göz bebeği alan olacak gibi gözüküyor. Fabrika çıkışlı veya bu tip fabrika çıkışı olmasa bile özel yenilenmiş yerlerde ikinci eller daha mı ön planda olacak? Daha güvenilir araçlar mı olacak?
Ya mutlaka tercih edilebilir ama bunun tercih edilebilmesi için 2-3 tane şey var, faktör var. Bir tanesi fiyatını tutması lazım. Yani o fabrika çıkışı olduğu zaman aracın fiyatı yani birebir aynı araç yani piyasa fiyatı ne kadar üstünde olacak?
Evet, evet, evet. Piyasadaki, evet.
Birinci soru bu. İkincisi bunu satarken bir avantaj gibi görünüyor. İşte alırken acaba ne kadar avantaj, ona bakmak lazım. Bir de üretim, yani onun o hale çevrilmesi ne kadar sürüyor? Bir de o var. Mesela ikinci elde iş öyle işlemiyor ki. Geliyor, alıyor, gidiyor. O anda kredisini çıkarıyorsun falan. Ben 3 hafta bekle sana bunu yapayım dediğin zaman böyle bir pazarda işlemez.
Doğru söylüyorsun. Ama tabii doğru ama fabrika çıkışı olacağı için tabii oradaki hatlar daha daha avantaj.
Stabil bir pazarda işleyer. Avantaj var.
Yani normal bir servise girdiğinden daha hızlı.
Tabii. Daha hızlı olur.
Zaten oradaki amaç da o anladığım kadarıyla.
Tabii daha hızlı olur. Bence güzel de bir üretim olur ama dediğim gibi maliyet ne olur?
Maliyet oradaki, evet.
Ne kadar zamanı, hadi stabil pazarda çok da zamana belki 2-3 hafta ya da daha kısaysa beklenir ama tabii güzel bir şey bence.
Evet.
Yani alırken avantajlı, satarken de bence avantajlı olur ama ne kadar işler bilmiyorum. Yani
Ama baktığımız zaman Türkiye'deki alım gücü bu seviyelerde devam ettiği sürece Türkiye'nin yani otomotivdeki gerçeği ikinci el olacak gibi gözüküyor. Hatta ikinci elde yaşlı ve yani artık teknolojiden geri kalmış araçlar olacak gibi gözüküyor. Bundan sonraki süreçte gerçekten halkımıza da Allah sabır versin. Çünkü yeni otomobil alma hakkının ne zaman tekrar sahip olacakları da meçhul gibi gözüküyor.
ben şöyle bir şey söyleyeyim. Biz mesela işte 5 yaşına kadar araç daha çok satıyoruz.
Satıyorsunuz, evet.
Yani mesela aslında bence bütün olayın kimsenin bakmadığı tarafta çok daha fazla bir tabirle söyleyeyim ekmek olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Çok doğru.
Yani 10 yaş üstüne giren bu işte çok alır yürür diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Çünkü bu
Çok teşekkür.
Kesinlikle doğru.
Okyanus yani işte sıfır deniz.
Çok teşekkür.
İkinci el okyanus.
Gerçekten öyle. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Yani bunları sık sık konuşalım çünkü hakikaten herkesin de merak ettiği ne olacak, fiyatlar ne olacak, araç bulabilecek miyiz?
Ben teşekkür ederim.
Ve biz de bunu fırsat buldukça sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Orhan Bey'le beraber. Çünkü parametreler değişiyor. Otomotivde gündem gerçekten yani takip edemiyoruz artık.
Tabii tabii çok, çok hızlı.
Yani geçen hafta olan bu hafta geçerliliğini kaybediyor. Önümüzdeki hafta farklı bir şey konuşuyoruz. O yüzden sık sık biz bu ekranlardan karşınızda olacağız. Görüşmek üzere diyorum.